Şiir beş tane yazan kimdi? Siz miydiniz? Hemen ver abi yana mikrofonu.
O niye o kadar mutlu acaba bu?
Bilmiyorum. Hayır, ismini de yazmış, silmiş sonra. Cem yazıyor bir tane.
Cem.
Tuna. Ne ismi?
Cem Tuna. Cem Tuna.
Cem Tuna. Cem beş şiir yazdım, beş kıza...
Yok. Bir şiir yazdım.
Beş kıza verdi.
Beş kız.
Beş kıza ver.
Evet evet ben de öyle, ben yanlış mı?
Ama artık onu da yapamayacak.
Yazdığın bir şiiri beş kıza...
Yani şu an yakalandın çünkü.
Peki.
Yayınlanmayacak değil mi?
Hayır peki e,
He yayınlanmayacak. Bunun için iki yüz bin lira masraf yapıyoruz bunun.
Yayınlanacak tabii ki.
Sen bunu söyle diye. Orkestralar geliyor, biz geliyoruz falan.
Hepinize hatıra olsun diye C D'ye basıp dağıtacağız hepinize bu programı.
Tabii tabii. Sünnet sünnet ya bu.
Böyle düğün kaseti gibi.
Kızlar gitti. Kızlar gitti.
şu an kız arkadaşın var mı?
Bitti.
Var.
Artık yok.
Var mı? Ona, ona da bu şiiri verdin mi?
Hayır.
Hadi lan.
Ya bırak bu işleri.
<laughs> Peki tamam.
Ona başka şiir yazdım.
Bu yazdığın bir şiir beş tane kıza sana yazdım diye verdiğin şiiri biraz okur musun bize? Zaten artık bütün Türkiye'nin sayılır o yani. Bir sıkıntı yok.
Yayınlanacak mı?
Hayır. Böyle paletli C D'lerle dağıtacağız size. Evde izleyeceğiniz bunu. Hadi oku ya.
Sorun yok benim için.
Tamam, biraz müzik ister misin?
Olur.
Lütfen Cem Bey.
Romantizmi de seviyor.
Tamam. Cem iyi bardakçı, güzel bir tatlı. Ayakta oku ki görelim seni. Ayağa kalk. Ha.
Yok canım.
Yani okey tamam sen bilirsin.
Yani.
Yürüdüm. Düşünülecek bir ayrıntı kalmayana dek yürümeye devam ettim. Sümbüllerin istikrarlı kokmasını, kaldırımların gök kuşağını kovalamasını izlemiştim. Ama en çok, en çok yoncaları sevmiştim ben. Şans getirdiği için değil, vazgeçilmez bir ahenkle beni etkilediği için. Kimseler bilmez, ama olanın gönlünden uzak ufukları bile görebildiğini. Fakat Tanrı'nın bile anlamayacağı bir oyundu. Kartlar insan, gökler plastik. Bense gözlerimden ellerine kadar çaresizliğin bağımsızlığını yayan, çehresine kadar yalnızlık dolu olan bir avareyim.
E güzel bu.
Yani böyle bir
Ama Eser, Eser, e bu şiire beş kız tutulur aynı anda.
tutar bence de. Ben de böyle mizah yaparız diye dinledim.
Yani.
Yani bu şiir tutar doğru.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben sana söyleyeyim mi? Bunun, bunun daha yedi kızı var, ben sana söyleyeyim.
Tebrikler.
Net ya.
Ya çok iyiydi.
Yedi kızı daha olur. Daha yedi kız daha olur. Çünkü şiir iyi.
Ama güzel de okuyor böyle romantik.
Ya çok iyi.
Tabii sesi yakışıklı da.
Çok duygusal.
Rahat, et, rahat edemedim.
Hayır zaten stüdyonun tepesine çıktı okumak için yani.
Kusura bakmayın, e, heyecan var biraz.
Yo çok güzel okudu.
Yok yok.
Ba ba ba.
Heyecan var bilmem ne orada bile.
Ayağım titriyor yani.
Nasıl heyecan? Nasıl heyecan var? Böyle bir şey yok.
Çok güzel kardeşim.
Bravo kardeşim.
Tebrikler.
Ee, bu şiir alan kızlar şu an sana düşman oldu ama e, en azından yaratıcı ve böyle güzel, böyle sanatsal bir şey yaptığın için de böyle insanlara örnek olmuş oldun.
Teşekkür ederim.
Ama bunu yapıp beş kıza vermeyin. Tek tek herkese birer tane yazın diye en azından.